Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu para, para, para. <laughs> Varlığı bir dert, yokluğu yara diyece- diyeceğimiz bir video. Peki parayla ilgili neye bakacağız? Para akışımızı engelleyen şeyler nelermiş? Para ve bereketimizi hangi alanlarda elde edebiliriz? Bir şekilde parayı bize çekmek için nelere ihtiyacımız var ya da neleri bilmemiz gerekiyorsa bu konularla ilgili bir kart açılımı yapmak istiyorum. Bir saniye şu pencereyi kapatayım. Aşırı sesler geliyor. Şurayı da kapatalım. Evet. Şimdi parayla ilgili bu enerji akışını doğru kullanabilmek adına bir kart açılımı yapmak istedim. Hepimizi şifalandırmak istedim. Niyetim böyle. Umarım faydalı olur Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi e, tek tek sorular sorarak e, buna başlayacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. E, Başak Burcu arkadaşlarım tabii ki beğeni yapmayı, e, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu hizmetimize karşılık da desteğinizi eksik etmeyin. Peki sorumuz şu. Para ve bereketi, para ve bereket Başak Burcu arkadaşlarıma hangi alanlardan geliyor olabilir? Para ve bereket Başak Burcu arkadaşlarıma hangi alanlardan geliyor ya da gelecek olabilir? Para ve bereket Başak Burcu arkadaşlarıma hangi alanlardan geliyor ya da gelecek olabilir? Peki başlayalım. Tek tek sorularla başlıyoruz. Peki para ve bereket hangi alanlardan geliyor olabilir Başak Burcu arkadaşlarım? Evet, Başak Burcu arkadaşlarıma Başak Burcu'nun kartı çıktı. Şimdi para ve bereket size hizmet sektöründen geliyor olabilir. İlk başta Başak Burcu arkadaşlarım. Yani hizmet sektörü nedir? Kamu kurumları olabilir. Sağlık sektörü olabilir. Yani sağlık alanlarında yaptığınız işler varsa, e, nasıl söyleyeyim? Birilerine hizmet vermek. Bir kamu kuruluşunda belki bu hastaneler olabilir. Hastanelerde e, hani tıbbi sekreterlik gibi bu alanlar Başak Burcu arkadaşlarıma bereket sağlayacak, bereket getiren şeyler olabilir. Yine bir kısmınız hizmet sektöründe tabii ki eğitmenlik, öğretmenlik de vardır. Öğretmenlik alanlarında e, fayda sağlayabilir. Para ve bereket akışınızı hızlandırabilirsiniz. Bu alanlar size faydalı. Yazarlık gibi, çizerlik gibi, çünkü Merkür etkisindedir. Yazma konularında başarılı olabilirsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Bu konuyu, bu özelliklerinizi ve yetinizi, bu değerlerinizi paraya çevirebilirsiniz. Yazarlık alanlarında da bereket sizi bekliyor diyebilirim. Sekreterlik gibi, hani bir, bir şeyin, şirketin yönetiminde sekreter olmak gibi planlama, projelendirme, bilgilendirme alanlarında oldukça size bereket ve para kazandıracak şeyler olabilir. Bereket ve bolluk akışınız bu alanlarda gelişmiş olabilir.
Yine yayıncılık gibi matbaa alanlarında yayın, yayın yapılan yerlerde çalışmak size yine bereket bir artı getirebilir. Bolluk alanlarınız buralar olabilir Başak Burcu arkadaşlarım. Bir şeyleri arşivlemek gibi, arşivci gibi kütüphanelerde bir şeyleri arşivleyen kişiler olur ya, yani onlara artık isim olarak ne deniyorsa dosyalandırmak, bir şeyleri ayrıştırmak işleri, o, o tarz mesleklerden de bereket ve bolluk alanları, para akışı size gelebilir. Muhasebecilik işi, muhasebe ortamlarında yapılan işler size bereket getirebilir Başak Burcu arkadaşlarım. E, muhasebe ile ilgili işler de size bir artı kazandırabilir. Tabii işinizde radyo, televizyon, gazetecilik gibi, gazetecilik yazmak, bir yerlerde, köşelerde bir köşe yazarı olmak gibi ya da bir dergide editörlük yapmak gibi bu konular da size e, fayda sağlayabilir Başak Burcu arkadaşlarım. Bu alanlar da sizin için bereket ve bolluk alanları diyebilirim ben. E, yine dediğim gibi kütüphanelerde kütüphanecilik, arşivleme, kitapları işte belli yerlere, o, o işe artık tam olarak ne deniyorsa Başak Burcu arkadaşlarım, bu işler size faydalı olabilir. Onun dışında e, Başak temalarıyla evet demiştik ki tıp demiş. Hani şifa alanları, mesela şifacılık. Nasıl bir şifacılık? Alternatif tıp. Alternatif tıp gibi meslekler, işte bitkilerle, hani otlarla çalışan e, kişilerin işleri, bunlardan da fayda sağlayabilirsiniz. E, Başak Burcu arkadaşlarım, dekorasyon gibi, dekorasyon gibi, e, hani çiçekçilik gibi hmm, sayıyorum. Tıp sektörü, bunu saymıştık. E, mimarlık gibi muhasebe alanları, işletme alanları da sizin bereket ve bolluk kapısını aralayabileceğiniz alanlar diyebilirim. Bu alanlarda size fayda var. Bu alanlardan size bereket ve bolluk akışı var. Başak Burcu arkadaşlarım, bu alanlarda e, işler yaptığınızda kazancınızı arttırabilirsiniz. Peki. Hemen diğer bir soruya geçelim. Peki Başak Burcu arkadaşlarım, böyle güzel para ve bereket bu alanlarda güzel ve hızlı, kolay bir şekilde size akacakken paranın akmasına engel olan gölge özellikleriniz ne olabilir? Paranın akmasına engel olan, engel olan gölge özellikleriniz ne olabilir Başak Burcu arkadaşlarım? Negatif özellikleriniz yani. Hani kazanç olacak ama bir şekilde engelliyor. Peki ne engelliyor? Sizin özellikleriniz nelerdir? Bu kartların negatif yönünü anlatacağız şimdi. Evet, paranın size akmasına engel olan gölge özelliklerinizden en başında biri e, kontrolcülük olabilir. E, Hmm, Başak Burcu arkadaşlarım. Bu Oğlak Burcu'nun boğa dekanıdır. Burada kişi fazla tutumlu, hani fazla bir şeyi, değerlerini fazla sıkı sıkıya sıkı sıkıya sarılma, fazla ketum olma durumu olabilir. Yani para ve bereket alanlarınızın e, kapanmasına, para ve bereket alanlarınızın e, bir türlü iyi ilerlememesine sebep olan bir özellik cimrilik olabilir Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi bu kartta biraz cimrilik vardır. Gördüğünüz gibi paraya nasıl sıkı sıkı tutunmuştur. Belli yere de sıkı sıkı tutunmuştur. Vermem de vermem, benim de benim, kontrolü de benim diyen bir karttır. E, para ve bereket alanlarını kısıtlayan e, gölge özelliklerinizden biri cimrilik dedik. Bir diğeri ketum davranmak olabilir. Yani bir öyle ketumsunuzdur ki bir şekilde o para akışı sizin bu enerjinizden dolayı kapanıyor olabilir. E, üçüncüsü gerçekten e, parasal anlamda fazla kontrolcü olabilirsiniz. Hani belki bir yerlere yatırım yapmanız da gerekiyor. Bakın burada ne vardı? Halil İbrahim sofrası gibi. Yani varını yoğunu böyle ortaya koymuş. Ortaya koyduklarından bir bereket elde ediyor. Yani vererek bir bereket elde ediyor. Ama bu karttaki kişi asla veremez negatif anlamıyla. Bu özelliğiniz para akışınızı engelliyor olabilir. Ee, fazla ketum davranıyor olabilirsiniz. Fazla baskıcı bir tutum, yani belki iş alanlarında, belki çalışma ortamlarınızda fazla kontrolcü de olabilirsiniz. Fazla baskıcı bir tutum da sergiliyor olabilirsiniz. Böyle bir özelliğiniz olabilir. Bu da para akışını engelliyor olabilir. Yine para akışını engelleyen durumlardan biri de bir yerlere fazla tutunuyor olabilirsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Yani bu bir konuma, bir, bir yere, bir statüye, bir anlayışa, yani işte toplumun size biçtiği bir statü vardır. Yani statü şöyle, size bir işte şu, işte Başak arkadaşım şöyle bir kişidir. Başak arkadaşım şudur budur. Başak arkadaşım öyledir. Bu şeylere fazla tutunuyor olabilirsiniz. Bu sizin bereket alanlarınızı kapatıyor olabilir. Ya da bir otoriteye fazla tutunuyor olabilirsiniz. Hani e, ya bir statüye fazla tutunuyorsunuzdur ya da bir otoriteye fazla e, koşullu fazla tutunuyorsunuzdur. Bu da sizin bereket ve e, ya da bir topluma, yani toplumsal bir değere çok, çünkü burada toplumsal bir değer vardır. Toplumsal statü, statüsel bir anlayış vardır. İşte toplumun size biçtiği bir rol vardır. O, o rolün e, sizdeki değer, değer yansıması vardır. Buraya fazla tutunuyor olabilirsiniz. Bu da para ve bereket akışını engelleyen şeylerden biri olabilir diyor kartlarım Başak Burcu arkadaşlarım.
Yine mesela e, para akışını engelleyen durumlardan biri dediğim gibi e, tutmaktır. Ama nasıl? Mesela para nasıl akar? Verirsiniz ve gelir. Verirsiniz ve gelir. Yani işe diyelim ki işe yatırım yapmak. Bunu yapamıyor olabilirsiniz. Bir işe yatırım yaparak işi büyütmekle ilgili bir şey vardır. Bunu yapamıyor olabilirsiniz. Bu da e, bu e, enerjiyi kapatıyor olabilir. Peki böyle gölge özellikleriniz varmış ya bir otorite ya bir statüye fazla e, değer biçip fazla orada tutunmak varmış, fazla cimrilik, fazla ketumluk varmış, fazla kontrol etmek varmış, varmış, fazla değerlere tutunmak varmış. Maddi ya da manevi değer bir şekilde tutunduğunuz bir şeyler var. E, Başak Burcu arkadaşlarım, ya da bir otoriteye fazla tutunmak. E, bu, burada bu, bu konular sizin maddi ya da manevi bereketinizi kısıtlıyormuş Başak Burcu arkadaşlarım. Peki. Şimdi şöyle bir soru soralım. Peki diyelim ki bir blokaj varsa bu blokajı açmak için, aşmak için hangi gezegenin enerjisine bürünmeli Başak Burcu arkadaşlarım? Mars dedi, evet. Sanıyorum ki çok çok hareketli olmanız gereken bir konu var. Yani çok atıl, bakın bu böyle belli bir statüye tutulmuş bir kişi de olabilir. Belli bir işe yani yapışıp kalmış, hani benim de benim, vermem de vermem, bu da benim değerim, bu da benim değerim. Bu, bu, bu çok e, kaskın bir enerji oluşturmuş olabilir. Hani sizi atıl bırakmış olabilir bu konu. Bir yere tutunmak, maddi ya da manevi değeri olan bir statüye, bir otoriteye, bir değere tutunmak sizi böyle atıl bırakmış olabilir. O yüzden size dedi ki Mars enerjisine bürünün, biraz daha hareketli olun, biraz daha savaşçı gücünüzü ortaya koyun, mücadeleci yapınızı ortaya koyun, bireysel savaşabilme yetisini ortaya koyun. Hatta belki karşınızdaki kişilere biraz e, ne derler? Marsiyen yönünüzü, tabii ki yıkıp dökün kırın demiyorum ama Mars birazcık daha eril enerjinizi, Marsiyen yönünüzü ortaya koymanız sizin için çok doğru olabilir. Eril enerjinizi aktif etmeniz gerekir. Yani böyle atıl bir yere tutunmaktan ziyade, bir otoritenin değerine tutunmaktan ziyade bireysel olarak mücadele edebilecek e, aktif bir e, kadınsanız da erkekseniz de eril enerjinizi aktif etmeniz gereken bir durumda olabilirsiniz. Bu saydığım alanlarda e, Başak Burcu arkadaşlarım, bu size gerçekten değer katacak, bereketinizi açacak şeyler olabilir. Peki, peki, peki. Hatta yine bu kart çıktığı için yani bunu da söyleme gereği duyuyorum. Cinsel enerjinizle ilgili bir sıkıntı da olabilir bunun altında. Bununla ilgili de biraz daha aktif, e, cinsel hayatınızda da aktif yönünüzü belki aktif etmeniz, daha E, daha eril tarafınızı ortaya koymanız, daha tutkulu tarafınızı ortaya koymanız da bereketi açacak bir enerji olabilir. Yani ne alaka demeyin, olabilir. E, sakral çakramız biliyorsunuz Venüs enerjisindedir. E, orayla ilgili sıkıntılarda da bir para enerjisi problemi vardır. Bu da onu etkileyebilir. Daha kök çakra enerjisidir ama sonuçta birbirine hepsi bağlı. E, belki köklerle ilgili bir sıkıntı varsa bunu bu e, sakral çakra e, konusu açabilir Başak Burcu arkadaşlarım. Peki bunu anlattıktan sonra son sorumuza gelelim. Diyelim ki biliyorsunuz e, inanın ya da inanmayın Başak Burcu arkadaşlarım, her, her şey enerjidir. Enerjiler gelir, enerjiler gider. E, ve bir, bir sözümüz vardır, çok önemlidir. Derler ki evren boşlukları sevmez. Bu ne demektir? Sizden bir enerji boşluğu açılmalı ki evrenden, Allah'tan size bir enerji gelsin. E biz de şimdi bereketi ve bolluğu açmak adına bir açılım yaptığımız için bakalım Başak Burcu arkadaşlarım bereketini ve bolluğunu açmak için hangi enerjisi, hangi kendinden hangi enerjiyi kimlere vermesi gerekir? Biliyorsunuz bunu eskiler ya da dinler üzerindeki anlamı sadakadır. Yani sadaka ne için verilirdi? Bizde negatif bir enerji açığa çıkacaksa, negatif bir durum olacaksa bunu önlemek adına bir enerji çıkışı yapmak adına bir şey verin derlerdi. Bir para yardımı ya da bir şekilde bir destek verin derlerdi. Aynı bunun gibi bir şey Başak Burcu arkadaşlarım. Bunun dinlerdeki anlamı sadakadır ama evrensel anlamı bir enerji çıkışıdır. Sizlerden bir enerji çıkmalı ki o temiz boş bir kap oluşturup o kaptaki negatif enerjiyi dışarı verip bir bereketle, bir parayla verip yine Allah'tan, sistemden o, o kabı doldurması için, bir bereket almak için e, kimlere ne vermeniz gerekiyor diye bir soru soralım. Enerjiyi açmak için, para ve bollukla ilgili enerjiyi açmak için Başak Burcu arkadaşlarım inanıyorlarsa kimlere sadaka versin? İnanmıyorlarsa ya da ya hayır sadaka olarak değil bir hediye olarak da birilerine bir şey verebilirsiniz ki o enerjiyi açmak için. Bakalım kimlere vermeniz gerekiyormuş. Evet, şimdi bu şöyle bir durum olabilir. Ee, Akrep Burcu'nun balık dekanı çıktığı için ben burada Başak Burcu arkadaşlarıma e, ellerinden bir enerji çıkarması gerekiyor. Bir para ya da bir değer çıkarması gerekiyor. E, bir hediye verebilirsiniz dedim ama burada söyleyeceğim karttaki durum hediye verim vermeye açık bir durum değildir. Ben şöyle söyleyeceğim size. E, ölmüşleriniz, hani derler ya, e, ölmüşlerinizin canı için derler ya, ölmüş kişiler için e, bu kişiler e, Tabii ki siz, tabii ki kendi akrabalarınız da olabilir ama hani farklı bir kişi de olabilir. Bu, bu buradaki şey muallakta çünkü. Bir ölmüşe, e, ölmüşün adına, ölmüşün niyetine, hani e, onun e, ruhuna, işte ruhu şad olsun diye, onun ruhu ferahlık bulsun diye. Çünkü böyle bir karmik enerji de çıktı. Sanki bir ölmüşe, ölmüşün adına birine sadaka verebilirsiniz. E, Başak Burcu arkadaşlarım, e, ya da ailenizde bir ölmüşünüz varsa, e, akrabalardan da olabilir. Onun e, ruhu şad olsun diye, e, onun işte e, derler ya işte mekanı ışıkla dolsun diye bu niyetle e, birine bir sadaka verebilirsiniz ya da birine bir hediye yapabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim. E, yakın diyelim ki ölmüş bir kişi varsa onun tanıdıklarına da bir hediye verebilirsiniz. Yani diyelim ki tamam durumu iyi, bir sıkıntısı yok. Hediye olarak yani bir onun yakınlarına bir hediye verebilirsiniz. Ee, yok durumu çok kötüyse o, o tarz kişilerin bir sadaka çıkarabilirsiniz. Ama e, bunun temelinde bir ölmüş olması gerekiyor. E, Başak Burcu arkadaşlarım, etrafınızda, akrabalarınızda ölmüş bir kişi varsa, dedeniz olabilir, e, aile büyükleriniz olabilir. Yani çok tanıdığınız olması gerekmiyor. Belki çok hmm, hani ne, ne derler, bir alim bile, hani sevdiğiniz bir e, şair olabilir, sevdiğiniz bir alim olabilir, bir şekilde sizden uzak olan biri de olabilir. Onun ruhu şad olsun diye birine bir hediye ya da bir sadaka çıkarmanızın doğru olduğunu düşünüyorum ben. Ee, Başak Burcu arkadaşlarım, sizin için birazcık daha farklı bir şey söyledik. Böyle geldiği için böyle söylüyorum. Ee, bu niyetle geldi peki. Hatta dediğim gibi sizin uzağınızda olan ya da eş tarafının akrabası da olabilir. Daha çok akraba enerjisi almıyorum ama sizin uzağınızda olan bir kişinin e, ölmüşü adına da olabilir ya da ölen o kişi uzaktaysa e, o kişinin ruhu şad olsun diye e, onun, onun için bir hmm, hediye e, ya da sadaka çıkarabilirsiniz. Ama hediye ve sadaka çıkar, çıkarsanız bile, bunu sadece Başak Burcu arkadaşlarım size özel söylüyorum. Çünkü böyle bir enerji aktığı için söylüyorum. Lütfen o kişilere, o ölmüş kişilere dua edin. Yani inancınız neyse, ne şekilde dua ediyorsanız da onların ruhlarının ferahlaması için onlara dua edin. Ki bu nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir şekilde sizin karşıdan gelen kaynaklarınızı etkileyen bir durum bu. Karşıdan gelen kaynakları almakla ilgili bereketinizi kapatan, bloke eden bir ölmüş meselesi var. Bu konuyu aşmak için bir e, ölmüş bir kişiye hem çok dua edin hem de onun adına bir sadaka çıkarın ya da bir hediye, onun yakınlarına bir hediye verebilirsiniz. Peki bir nasihat da söyleyelim Başak Burcu arkadaşlarıma.
Tamam, attı, attı ve ben bunu alıyorum. Diyor ki acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlıktır. Kariyer ve statü, e, kariyer değil, para alanlarında nasıl bir tutum sergilemesiniz dedi. Ee, yani burada bir Mars çıktı, burada bir acele bir ağaçtır. Burada bir hareket, eylem var. Ben yine de eylem ve hareketlerinizin e, ne derler? Şöyle söyleyeyim. Ee, size beklediğiniz kaynak ya da bu bereket akışı karşıdan gelen bir kaynaksa, eş kaynaklı olabilir, miras kaynaklı olabilir. Yani aileden gelen bir mirasla ilgili bir şeyse bu konuda acele etmemenizi ve acele e, agresif bir çık, e, agresif bir tutum sergilememenizi tavsiye ederim. Ama yine de iş hayatınızda eril enerjinizi aktif etmeniz gereken bir dönem. Bu burada hala netim. Sadece bir miras meselesi varsa bir karşıdan alma, hatta şunu söyleyeyim, bir e, bir kredi çekmeniz gibi, hani paraya sıkıştım ben bir kredi çekeyim, ben gideyim bir bankadan bir şey alayım gibi durumunuz varsa ben bunu önermiyorum Başak Burcu arkadaşlarım. Zamansızdır, ne zaman izliyorsanız o zaman aktiftir bu enerji. E, bu size bir pişmanlık getirebilir. Siz bunun e, kredi şu anda sizin için sıkıntı olabilir. Benim tavsiyem, evet, bir ölmüşün adına bir sadaka verin. E, kapalı bir enerji, blokaj varsa bu açılsın ve bol bol o kişiye, onun ruhuna dua edin Başak Burcu arkadaşlarım. Peki, sizin için de söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur Başak Burcu arkadaşlarım. Umarım bereketinizin ve bolluğunuzun her daim açık olduğu bir hayat diliyorum size. Sizler de e, benim ve bereketimin e, bolluğumun artması için kanalımıza bir beğeni yapabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ekleyebilirsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Birbirimizi şifalandıralım birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun Başak Burcu arkadaşlarım.